Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Neşem. Seyahat videoları çekiyorum. Yeni yerleri geziyorum, görüyorum, tanıyorum ve sizlere tanıtmaya çalışıyorum. Kendimin bildiğim, gezdiğim kadarıyla. Ve bu tatilimizde kısa bir Seferihisar, aslında kısa da değil, 5 gün Seferihisar'ı gezeceğiz. Seferihisar İzmir'in bir ilçesi. Sığacık Mahallesi'nde kalıyoruz. Sığacık Mahallesi de Seferihisar'ın denize kıyısı olan mahallesinin ismi. Genelde zaten Seferihisar'a gelindiğinde Sığacık Mahallesi'nde kalınıyor. İstanbul'dan 520 kilometre, ortalama 7 saati buluyor. Biz de hatta 8 saate geliyordu neredeyse dinlenmeler falan derken. İzmir'den 52 kilometre, yine o da 45 dakikayı buluyor. Adnan Menderes yani İzmir Havaalanı'ndan da gelmeniz bir saati buluyor buraya.
Çok kısa olarak kaldığımız yeri göstermek istiyorum. Çünkü bayıldım. Tatlış mı tatlış bir yerdeyiz. Neşe Hanım Konuk Evi burası. Kaldığımız odanın kapısındayım. Özellikle buradan başladım. Çünkü kapı numarasının yazılı olduğu şeyi görüyor musunuz? Bayıldım gerçekten. Bir şiir ve edebiyat sever biri olarak bayıldım bu kapıdaki tasarıma. Oda numarası yazıyor. Mısrası yer alıyor. Bekliyorum. Öyle bir zamanda gel ki unutmak mümkün olmasın demiş Orhan Veli ve hemen odaya giriyorum. Odamız gerçekten oda çok küçük ama inanılmaz tatlış ve en önemlisi, benim için en önemlisi temiz, tertemiz hatta. Şimdi hemen şöyle göstereceğim. Kapıdan girdiğimiz anda hemen bir yatağımız bulunuyor. Sağda bir küçük bir dolabımız var. Ve hemen bu tarafta da televizyon yer alıyor. Dikkatimi çeken bazı şeyler var. Öncelikle tahta konseptli, yani ahşap desem daha da olur tahtadan ziyade bir oda. O yüzden ayrıca beğendim. Burada bir kapı var. Eski bir kapıyı buraya koymuşlar ve üstüne de hem bir ayna hem de bir askılık yapmışlar. Hemen üstte de eski bir nevresim, bayıldım böyle işlemeli. Ve üstte de kitaplar var ve çoğu gördüğüm kadarıyla eski basım. Eski basım olması ayrı bir kıymetli benim için. Ve yine şu tahtaya da şeye bayıldım bu arada. Ve asıl gelelim yine çok küçük, tatlış mı tatlış bir balkonumuz var. Ama bu balkonda bir ne var? Bir manzara var. Tam olarak Sığacık'ın merkezini görebileceğiniz şekilde böyle tatlış bir yerdeyiz. Burada konaklayacağız ve zaten gittiğim yerlere de hep yine kayda alacağım. Sizlerle paylaşacağım.
Plaj için ilk tercihimiz Akarca plajı oldu. Çünkü bugün pazar ve pazar günü yakın çevredeki ilçelerden gelen insanlar olunca burası bayağı bir yoğunlaşıyor. O yüzden daha büyük bir plaj istedik. Akarca plajı da buranın en büyük, en uzun plajı. O yüzden daha sakin diğer plajlara nazaran. Özellikle en çok duyulan plaj Akkum plajı. Daha merkeze, Sığacık'a yakın olan plaj o ama daha kalabalık oluyor. O yüzden de buraya gelelim dedik. Buraya hem ücretsiz olarak girebileceğiniz, kendi şezlongunuzu, şemsiyenizi koyacağınız alan var. Bir de böyle arkada görmüş olduğunuz gibi tesisler de var. Biz şansa Ar tesisleri diye bir yere geldik. Sanırım Tahsin Ar olarak geçiyor tesisin ismi. Şansa geldik, çok da beğendik. Ama zaten genel olarak ortalaması, yani buradaki diğer tesislerin de aynı. Bu arada şezlong fiyatını söyleyeyim. Kişi başı şezlong şemsiye 25 lira.
Onun dışında ne söyleyecektim? Bir şey söyleyecektim. Evet, söyleyecektim ama ne söyleyecektim?
Seferihisar'ın çevresinde mavi bayraklarla dolu plajlar var. Akarca plajı da onlardan biri, Akkum plajı da onlardan biri. Bu ikisi de mavi bayraklı. Burası da tertemiz bir deniz. Soğukluğu gayet soğuk. Ama Balıkesir Edremit Körfezi'nin olduğu yerlerdeki sular kadar soğuk değil ama soğuk. Yani böyle bir size sıcaktan sonra kendinize getiriyor. Sığacık merkezde denize girilecek bir alan yok. Hemen merkezinde marina var. Akkum plajı çok yakın. Yürüyerek de gidebiliyorsunuz. Burası Akarca'da Sığacık merkezi arabayla 7 dakika. Akkum plajı mı, Akarca plajı mı derseniz ben Akarca'dan yana kullanırım. Çünkü burası dediğim gibi daha geniş, daha... Şimdi Seferihisar pazarını gezeceğiz. Pazar pazarı Var burada demiştim ama önce Seferihisar'la alakalı birkaç bilgi vermek istiyorum. Seferihisar Türkiye'deki ilk cittaslow unvanını alan bölgelerimizden biri. Şimdi bu nedir bu cittaslow? Cittaslow 1999 yılında İtalya'da kurulan bir belediyeler birliği. Bu ünvana sahip olmak isteyen belediyeler ve belirli projeler geliştiriyorlar ve bu projelerini belgeliyorlar. Bu uluslararası birliğe sunuyorlar ve onlar belirli değerlendirmelerden, kriterlerden sonra bir puanlama veriyorlar ve bu puanlamadan sonra sizin o bölgenizin cittaslow ünvanına uygun mu değil mi karar veriyorlar. Città İtalyanca şehir anlamında, slow da İngilizceden gelmekte, yavaş anlamında kullanılıyor. Yani yavaş şehir. Şimdi bu yavaş şehir olabilmeniz için bazı kriterler var demiştim. En önemli kriter nüfus. 50 binin altında olmanız gerekiyor nüfusunuzun. Zaten Seferihisar'ın da nüfusu 37 bin civarında şu an. Nüfusun dışında nedir bu politikalar? Bir kere çevreye duyarlı olman gerekiyor. Altyapıyla alakalı, sanatkara, sanatçılara, esnafa, eğitime ne kadar önem veriyorsun ve ne politikalar geliştiriyorsun? Farkındalık, ortaklıklar, bunun gibi bazı önemli kriterler var. Türkiye'de 12 tane daha yanlış hatırlamıyorsam bu ünvana sahip olan bölgelerimiz var. Hatırladığım kadarıyla söyleyeceğim. Ordu'dan Perşembe, Artvin'den Şavşat, Muğla'dan Akyaka, Çanakkale'den Gökçeada, Sakarya'dan Taraklı. Bunun gibi bazı bölgelerimiz var Seferihisar dışında. Onun dışında Seferihisar'ın tarihi hakkında küçük bir bilgi vereceğim. Buranın en eski yerleşim yeri TEOS. TEOS milattan önce 2000'li yıllarda kuruluyor ve yani yaklaşık 4000 yıldır burada bir yerleşim söz konusu. Nasıl kurulduğuna dair bazı söylentiler var ama en güçlü olan şöyle: Roma-Kartaca savaşları sırasında yenilen Kartacalılar Romalılardan kaçmak isteyince Anadolu'ya geçmeye çalışıyor ve Suriye'ye sığınmaya çalışıyorlar ve bu milattan önce 150'li yıllara denk geliyor. Romalılar da onları yine takip ediyorlar, savaşacaklar. Onlar da deniz bölgesinde savaşırken daha burada bir yerleşim söz konusu değilken General Tisaferin buraya geliyor. TEOS adında bir şehir kuruyor. Aslında buraya TEOS denmeden önce Tisaferin, yani generalin ismiyle anılıyor. Tisaferin, Tisaronopolis adıyla geçiyor. Ama daha sonra Selçuklular buraya geldiğinde bu bölge hakimiyetini aldıklarında Türkleştirerek ismi biraz daha Tisaferinhisar olarak söylüyorlar. Ve daha sonra da Tisaferinhisar oluyor size Seferihisar. Seferihisar'ın en önemli gelir kaynağı üzüm, narenciye ve zeytin yetiştiriciliği. Şimdi pazara geldik. Gelir gelmez, daha kapıdan girer girmez buram buram ot kokusu.
Sığacık kale içinde kurulan bir yer aslında. Selçuklular zamanında kuruluyor. Bu tam Sığacık'ın merkezinde yer alıyor ve bu kalenin içinde yerleşim yeri kuruluyor. Sığacık Mahallesi aslında oradan ibaret. Daha sonra tabii ki genişliyor. Kale içinde de işte kafeler, hem hediyelik eşyaların hem giysi gibi eşyaların satıldığı yerler bulunuyor. Pazar da yine burada konumlandırılmış. Şimdi pazarı geziyoruz. Seferihisar'da slow city, yani slow city felsefesinin dışında bunu sadece city'ye değil, food'a da <laughs> uydurmuşlar. Slow food diye bir felsefe geliştiriyor Seferihisar. Bu bölgede ve bunun yakın çevredeki bölgelerde yerel olan yiyecekleri tanıtmak ve günlük hayatın içine sokmayı amaçlıyorlar. O yüzden de Seferihisar pazarında önemli ürünlerden biri de ev hanımlarının yaptığı bu ürünler. Ama başkasının sat, git sen pazarda sat gibi bir anlayış değil. Burada herkesin ev hanımları kendi yaptıkları ürünler getiriliyor. Yöresel yiyecekler tanıtılıyor. Dediğim gibi günlük hayatın içinde almaya çalışıyorlar. Şimdi böyle bir sürü dolma söyledik her çeşitten. Bir böreğimiz, bir de dolu dolu bir keşkeğimiz var. İki kişiyiz. Bilmiyorum bunun hepsini bitirebilir miyiz? Ama artık başlayabiliriz. Seferihisar'ın son yıllarda daha çok rağbet görmesinin nedeni hem cittaslow anlayışını benimsemiş olması, uyguluyor olması ve adını bu şekilde duyuruyor olması, hem de Kavak Yelleri ismiyle yapılmış bir dizi vardı hatırlarsınız. Hem onun, hem Urla'da çekiliyordu ama burada da çekilmiş aynı zamanda. Hem de Ata Demirer'in Olanlar Olduydu sanırım diye bir film çekti. O da burada çekilmiş. Gibi dizilerin çekilmesi burayı daha bilindik hale getiriliyor. Hatta Ege'nin neydi? Ege'nin incisi değil, Ege'nin hamsisi. Onun çekimleri de buradaymış. İşte böyle dizi çekimlerinin olması da burayı daha tanınır hale getiriyor.
Sığacık'ın en ünlü balıkçısı hemen arkamda gördüğünüz Milos. Milos da yine kale içinde bulunuyor. Biz ilk geldiğimiz gün gittik Milos'a ama bilmeden aslında geldik. Böyle geziniyorken kale içinde burası çok hoş görünüyor, burada oturalım dedik. Ki rezervasyonunuz var mı diye sorulmuştu. Bizim de şanslı bir boş masamız vardı. Biz hemen oraya oturduk. Aklınızda olsun, buraya geldiğinizde rezervasyon yaptırın. Fiyatlar orta düzey. Yani öyle uygun falan diyemeyeceğim ama aşırı pahalı bir durum da söz konusu değil. Akşam burası çok daha hoş görünüyor. Şimdi de çok güzel görünüyor ama akşam böyle loş ışıklar altında çok daha hoş görünüyor. Milos'u da burayı da öneririm. Buraya gelirseniz mutlaka bu iki restorandan birine gelmenizi öneririm. Mezeler lezzetli. Milos'ta da öyleydi gerçekten. Ve fiyatlar da Milos'la burası fiyat olarak aynı. Daha önce de dediğim gibi ne çok pahalı ne de uygun. Kale içindeki evlerin çoğu butik otel aynı zamanda. Hem de böyle kafe işletme yerleri var. Ve hepsinin varandalarının olduğu bölüm hepsi çok ayrı dekore etmiş. Hepsinin atmosferi çok farklı. Kale içini böyle gezerken o butik otellerin tam o olduğu koridorlarını da bakarsanız eminim hoşunuza gidecektir.